Ne saati şu anda?
Etkinlik saati.
Etkinlik saati.
Etkinlik yapalım mı?
Yapalım.
O zaman Berat sen şu kağıtları yakala bakayım. Ortaya da hop renkli kalemleri bırakayım.
Baba, ben kağıda resim çizeceğim.
Resim çizeceksin. Sen ne yapacaksın buğra?
Ben de zürafa yapacağım.
Zürafa mı yapacaksın?
Yok zebra zebra pardon.
Zebra mı yapacaksın?
Evet.
Ne zebrası? Nasıl?
El izinden zebra yapacağım.
Vay! Hadi o zaman başlayalım.
Tamam.
Berat abi el izinden zebra çizecekmiş. Zebra sen yapabilir misin?
Ben zebra yapmayı bilmiyorum ki.
Bilmiyor musun? O zaman sen okulda öğrendiklerini yap. Biz de abiyle zebra yapalım. Abisi başla bakalım
Ben
Tamam.
nasıl yapacaksın.
sadece okulda zebranın resmini çizip keseyim.
Çizip kesersin, o daha güzelmiş. Hadi buğra başlayalım bakalım.
Önce el izimi çiziyorum baba.
Çiz bakalım, ben de buradan çekeyim seni böyle yukarıdan.
Tamam.
Sen büyüyünce ne olacaksın Berat?
E, abi olacağım, baba olacağım.
<laughs>
Abi olacaksın, baba olacaksın.
Ama önce dede olacağım.
Hı hı. Önce dede mi olacaksın?
Evet.
Bence en sonda dede olacaksın.
E, tamam. O zaman önce abi olayım. Sonra abiden sonra baba olayım.
Sen şimdi okuyacaksın.
Babadan sonra da e, babadan sonra da tabii ki de dede olayım.
Sen şimdi okuyacaksın. Meslek sahibi olacaksın. Ondan sonra abi olursun. Ondan sonra baba da olursun inşallah.
Nasıl, ne zaman okuyacağım?
İşte okuyorsun şu an, okula gidiyorsun sen zaten. Ondan sonra ilkokula gideceksin. Ondan sonra ortaokula, liseye, üniversiteye.
Sonra iş sahibi olacak.
Ondan sonra yüksek lisans, doktora, ondan sonra ömür bitti.
<laughs> Aynen.
Ömür bitti. Hadi.
Baba.
Efendim oğlum.
Vay, ne yaptın Berat sen? Eline sağlık, çok güzel olmuş. Buğra bitti mi?
Çok az kaldı.
Evet, bitiyor, bitiyor.
Bitti. Kapat gözlerini.
Kapattım.
üç, iki, bir, aç.
Açtım. Vay, düz tut bakayım o kağıdı, bir düz tut. Berat süper gözüküyor bu ya. Gerçekten çok güzel olmuş.
Hiç el izine benzemiyor değil mi?
Benzemiyor. Bir dahaki sefere ne yapalım biliyor musun Buğra?
Ne yapalım?
Tamamını çizelim.
Bence de çok güzel olur.
Evet, eline sağlık Buğra. O zaman biz bunu götürüp senin dolabına yapıştıralım Buğra.
Bence de çok iyi fikir.
Tamam, okey.
Okey.
Bak ben de çizdim.
Sen de eline sağlık Berat. Berat arkadaşlar okey.
Okey, bay bay.
Berat nereye yetişiyor? Berat uçağı kaçıracak.
<laughs> Aynen.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Biz her akşam saat yedi buçukta etkinlik yapıyoruz. Genelde.
Yani.
Bazen.
<laughs>
Yani. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.